Bugün Pendik Belediyesi Esenler Şehit Yalçın Aran Spor Kompleksinde bulunan Bilim Merkezi'ndeyiz. Bilim merkezleri kimya, fizik, matematik ve astronomi alanlarında birçok icata ev sahipliği yapıyor. Haydi gelin bu esrarengiz ve eğlenceli merkezi hep birlikte keşfedelim. Bilim merkezleri ilk ve ortaokul çağındaki çocuklarımıza hizmet veriyor. Çocuklarımız burada Newton beşiği, Van der Graaf jeneratörü gibi birçok icatı maketler ve uygulamalarla deneyimleme şansı buluyor. Pendik Belediyesi'nin hali hazırda üç tane bilim merkezi var. Bugüne kadar altı binden fazla öğrencimizi ağırlayan bilim merkezlerinde çocuklarımız her gün yeni yeni keşiflere çıkıyor. Newton beşiği temel fizik kurallarından potansiyel enerjinin kinetik enerjiye dönüşmesini anlatıyor. beş paralel toptan ilkinin havaya kaldırılmasıyla oluşan potansiyel enerji, geri bırakılması ve yer çekimiyle birlikte kinetik enerjiye dönüşüyor. Bilim merkezlerinde anatomi bölümü için özel bir alan ayrılmış. Burada öğrencilerimiz vücudumuzun bütün detaylarını uzman öğretmenlerimizden öğrenebiliyorlar. Van der Graaf jeneratörü sürtünme ile elektriklenme sonucu oluşan pozitif ve negatif yüklerin metal bir kürenin dış yüzeyine toplanmasını sağlayan düzenek. Küçük çaplı olanları bu şekilde deneysel çalışmalarda kullanılıyor. Şimdi bilim merkezinin en eğlenceli noktalarından birine geldik. Burada öğrencilerimiz kendilerine temin edilen atölye kitleriyle bilimsel materyallerini yapabiliyorlar. Bugüne kadar üç yüz yirmiden fazla uygulama atölyesi gerçekleştirilmiş. Şimdi biz de kendi kitimizde materyalimizi yapmaya çalışacağız. Bugün atölyemizde sonsuzluk tüneli yaptık. Basit bir elektrik devresi kurarak aynaların yansıtma prensibini kullandık. Sonsuza giden ışıklarla sonsuzluk tünelimizi tasarladık. Uygulama atölyeleri, galaksimizde yer alan gezegenlerin dizilimi, arkadaşınızı çok uzaklardan duyabileceğiniz fısıltı çanağı, spor yaparken elektrik üretebileceğiniz bisiklet ve daha birçoğu burada keşfedilmeyi bekliyor. Pendik Belediyesi bu işi gerçekten biliyor. Yeni keşifler, mekanlar ve hizmetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.